Burası Bozkır'ın ortasında bir cennet mekan gibi Anadolu'yu selamlayan, yeşilin huzura dönüştüğü, temiz havası, pırıl pırıl suları, muhteşem doğası ve eşsiz güzelliğiyle Sultan Şehir Sivas'ın göz bebeği Gölova. İç Anadolu'nun kendine has nadir köşelerinden biri olan Gölova, Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerini birbirine bağlayan ve aynı zamanda bu üç bölgenin de bazı özelliklerini taşıyan bir yerleşim merkezidir. Giresun'un Berdiya Dağları'ndan Keldağ ve Kızıldağ'a kadar uzanan alanda bir çanak içinde yer alan ilçe, adeta bozkırın ortasında bir cennet olarak bilinmektedir. İlçe Sivas'a bağlı bir bucak iken 1972 yılında belde statüsü kazanmış, 1990 yılında kabul edilen yasa ile de ilçe olmuştur. Suyun bu kadar bol ve şifa olduğu, yeşilin bu kadar oksijen salarak tertemiz havanın solunduğu Gölova'nın nüfusu 3670'tir. Ilıman, sert soğuk iklimin özelliklerini taşıyan Gölova, Kelkit Havzası'ndaki mikroklima iklim ve ılıman yapısı ile tarım ürünlerinin Türkiye'de en iyi yetiştirildiği pek çok farklı iklim ürünlerinin aynı bölgede yetiştiği ve küresel ısınmadan en son ve en az etkilenecek olan bölgelerden biri olma özelliğini taşımaktadır. İlçede tarım ve hayvancılık oldukça yaygındır.
Gölova Yaylası, küçükbaş büyükbaş hayvancılık yapan köy halkı için önemli bir mekan olmakla birlikte yılın yaklaşık 7 ayında hayvanlar yaylalarda kalmaktadır. Et ve süt ürünleri üretimiyle ilçe ekonomisine önemli katkılar sağlanmaktadır. Yaylaların fazla olduğu Gölova'da arıcılık önemli bir yer tutar. Zengin flora ve iklim koşullarının uygunluğu bal kalitesini artırmakta, bölgeye komşu illerden gezginci arılar da sıklıkla gelmektedir. Mavi ve yeşilin mükemmel uyum sağladığı Gölova'da sosyal ve kültürel alanda pek çok etkinlik mevcut. Gölova Baraj Gölü de bu etkinlikler için önemli bir yer oluşturmaktadır. Tekne gezileri, yürüyüş ve kamp için ideal bir mekan olan göl, ziyaretçilerini kendilerine hayran bırakıyor. Aynı zamanda bisiklet gezileri için de seçkin bir yer olan Gölova'da, kano sporu da en çok tercih edilen aktivitelerden biri olarak ön plana çıkmaktadır. Doğal güzelliği ve birbirinden farklı dinlence mekanlarıyla Canköy Tabiat Parkı, spor sahaları ve mesire alanlarıyla hem ilçe halkının hem de bölge halkının uğrak yerlerinden biridir. Gölova'da eğitim ve öğretim alanında yapılan yenilikler hem gençler için hem de çocuklar için önemli bir değer taşımaktadır. İlçede otel konforunda inşa edilen öğretmen evi, modern yapısı, son teknoloji imkanları ve kullanım açısından çeşitliliğiyle hem ilçede hem bölgede önemli bir kurum olarak bilinmektedir. İlçede inşa edilen Semiha Yıldırım Semt Kütüphanesi ise ilçenin adeta göz bebeği. Modern ders çalışma, kitap okuma odaları ve bilgisayar odalarıyla uzun yıllar eğitim öğretim alanında ilçeye hizmet edecek kurumların başında gelmektedir.
İlçede kurulan Gölova ve Köyleri Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi 10 üyesiyle birlikte birbirinden güzel çalışmalarını sürdürüyor. Başta el işi olmak üzere birçok yöresel ürünleri kurulan kooperatif bünyesi altında üretip sergileyen yöre kadınları burada aynı zamanda yöresel ve tarihi ürünlerden bir müze oluşturmuş durumda. Yöresel yemeklerin de sergilendiği kooperatifte ziyaretçilere lezzetli yöresel tatlar sunulurken ilçenin sosyal ve kültürel tanıtımına da önemli katkılar sağlanmaktadır. Milli ve manevi değerlerimizi tanıyan, bu değerleri benimseyen ve saygı duyan Gölova'da pek çok kıymetli mekanlar bulunmaktadır. Çobanlı Köyü'nde Çoban Baba Türbesi de bu kıymetli mekanlardan biri olarak bilinmektedir. Canköy Tabiat Parkı'yla, yaylasıyla, dağları ve yemyeşil ovalarıyla birbirinden güzel lezzetleri, zengin kültürel varlıkları ve misafirperver halkıyla Sivas'ın gözbebeği Gölova siz ziyaretçilerini beklemektedir.